Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün sevgili Yavuz hocamızla Kumalık hakkında konuşacağız. Biz e, yönetmen Müjde Arslan'ın çektiği Kumalık belgeselinden etkilendik. Sizin de ilginizi çekebileceğini düşündük.
Belgeselin bir bölümü Kürtçe ve alışkın olmadığımız bir geleneği izlerken sanki başka bir ülkenin belgesini izler gibi hissediyor insan.
Ee, evet, bu geleneğin geçerli olduğu yerler kadınların isteklerine hiçbir önem verilmeyen, erkeklerin istediği olan adeta erkekler dünyası gibi bir yer. Adeta <laughs> değil, öyle yani bir yer.
Hı hı.
Kadının karşı çıkma hakkı yok. Evet.
Kuma olduktan sonra artık yaşayan bir ölüsünüzdür.
Evet.
Yönetmen Müjde Arslan'ın halası otuz yıl önce amcasının oğluna kuma olarak verilmiş.
Evet.
Yediği dayaklar ve çektiği eziyet yüzünden artık ruh sağlığı yerinde değil ve yatarak.
Evet.
Bu hikaye Arslan'ın Ölüm Elbisesi Kumalık belgeseline ilham verdi.
Evet.
Şimdi Elif Berköz Ünyay'ın belgeselin yönetmeni Müjde Arslan ile yaptığı söyleşiden bilgiler aktaralım.
Emine'nin güzelliği köyde dillere destan. Yani halası bu, yönetmenin halası. Ondan etkilenmişti zaten. on altısına basmadan amcaoğluna kuma veriliyor. Emine'nin bu kadar erken yaşta kuma gitmesinin nedeni abisinin ikinci kez evlenmek istemesi. Emine satılınca abisine de ikinci eş için gereken başlık parası bulunuyor. Emine gördüğü şiddet sonucunda aklını kaçırıyor. Aldığı ilaçlarla yatağa mahkum oluyor. Yalnız burada on altısı için bu kadar erken yaş cümlesi.
Erken yaşta verilmiş kuma.
İyi de hocam o bölgeler için bu yaş erken yaş değil bence. Normal yaş.
Ha.
Bilmiyorum. Seyircilerin kendi takdiri ne kalsın. Evet, buyurun.
Yıllar önce Mardin'in Kızıltepe ilçesinde geçen bu hikaye genç yönetmen Müjde Arslan'ın belgeseline ilham kaynağı oluyor. Arslan halası Emine'nin öyküsünden yola çıkarak çektiği Ölüm Elbisesi Kumalık'ta Emine'nin gerçek Emine'nin yanı sıra altı kuma daha var. Kadınlar rol yapmıyor. Kendi gerçek kumalık öykülerini anlatıyor.
Şimdi soru yanıta bakalım söyleşinin. Soru: çocukluğunuzda halanızla ilgili aklınıza gelen ilk kare hangisi? Yanıt: Gece yarısı dayaktan morarmış gözlerle üstü başı kan içinde kocasının evinden babasının yani dedemin evine geliyor. Bir keresinde dayaktan kolu kırılmıştı. Bir süre sonra kocasının evine gönderiliyordu. Halam amcasının oğlunu oğluna ikinci eş olarak gitmeyi hayatı boyunca kabul etmedi.
Bu yüzden şiddet gördü. Bir de anılarımda o hep hamile. On yılda altı çocuk doğurdu. Şimdi ise sanki bir bebek, konuşmuyor. Tepki vermiyor. Defalarca kafasına darbe aldı. İçtiği ilaçlar ve yaşadıklarının da etkisiyle bu hale geldi. Babam annemi alabilsin diye dedem halamı kuma verdi. Aklım şeyde kaldı hocam. Kolunu kıracak kadar ne suç işledi bu kadın?
Yani.
Okuyorum, aklım <laughs> orada kaldı yani.
Hı hı.
Ne yaptı da kolunu kırdın be adam ya.
Yani.
Buyur hocam.
Soru. Siz bu filmi hem yönetme, yönetmenisiniz hem de hikayenin tam göbeğindesiniz. Belgeselde Emine'nin başına gelenlerin sorumlusu olarak babanızın ikinci kez evlenmek istemesi gösteriliyor. Yanıt. Babam ilk karısını kaybediyor. İlk eşe verilen başlık parası o kadar yüksek ki ikinci eş için ödenecek başlık parası kalmıyor.
Evet.
İkinci karısıyla yani annemle evlenebilsin diye Emine'nin kuzenine kuma gidiyor.
Şimdi burada babasının eşi öldüğü için almış e, hanımı. Ama buradaki izleyenler görecek, iki tane şart diyor erkekler. E, birisi ölse ben ne olacağım diyor falan. Daha başka şeyler. İki tane şarttır diyorlar. Yani bununki gibi karısı öldü de kuma aldı da değil yani gerçek. Şimdi. Hikayede bir suçlu aranacaksa eğer onlar sizin babanız, dedeniz, amcanız yani akrabalarınız, kurban yine bir akrabanız, halanız. Bu kadar kişisel bir öyküyü anlatmakta sakınca görmediniz mi? Yanıt, benim için çekmesi kolay bir film değildi. Başkasına anlatılması çok zor bir öyküydü bu. Çok yakın arkadaşlarım bile bilmez halamın kuma olduğunu. Sonra aklını yitirdiğini. Benim tüm derdim oradaki kadınların hikayelerini anlatabilmekti. Bir dil arıyordum. Herkesin kör, sağır, dilsiz olduğu bir yerden gelmiştim. Ve bir şey söylemeliydim. Sinema bana aracı oldu. İstediğim kadar üniversite okumuş olayım, İstanbul'da yaşayayım, Kızıltepe'deki kadınların yaşadıkları beni de bağlıyordu. Eniştem kendini korumak için Emine'nin hastalığı genetik dedi. Peki hocam burada bir dil olmuş, aracı olmuş da çözüm için neler yapmış, neler planlamış o konuda bir şey yok.
Hı hı.
Belki yine de bir küçük katkıdır bu da, bu belgeseli çekmesi ama. Buyur, buyur hocam.
Soru. Halanıza şiddet uygulandığını söylediğiniz enişteniz belgeselde evimizin işi çoktu. Çok misafirimiz oluyordu. Bu yüzden kuma getirdim Emine'yi diyor. Yatalak halde yatan halanıza Emine'yi yeni bir karı getireyim mi diye soruyor. Belgeseli izlerken şunu merak ettim. Müjde Aslan o çekimde sinirlerine nasıl hakim oldu?
Evet.
Yanıt.
Halamla ilgili bölümleri kameraya almak benim için çok dayanılmaz bir durumdu. Eniştem kendini savundu. Emine'nin aklını yitirmesinin, yitirmesinin nedeni genetik olduğunu söyledi. Halbuki öyle bir şey yok. Senin babanı evlendirmek için Emine'yi aldık. Bir sürü de para verdik, dedi bana. Kontrollü davrandım. Soğukkanlıydım. Kendime şunu tekrarlayıp durdum. Oraya ailemle hesaplaşmaya değil, belgesel çekmeye gittim.
Yani e, Emine yeni bir karı getireyim mi diye soruyor diyor sorucu.
Hı
Evet, o bölüm de ilginç. Sanki dalga geçer gibi, eğlenir gibi adam orada söylüyor bunu. İzlerken insan da şaşırıyor. Bu ne biçim bir, bir şey böyle diye. Yani kadınların hiçbir şeyi sayılmıyor hocam.
hı.
Duyguları falan her şey göz ardı. Du- duygusuz, duygusuz bir varlık gibi e, görüyorlar.
Kadınlara değer verilmiyor. Hı hı.
Bu belgeseldeki ya bu geleneği yaşayanlar. Evet. Soru. Sizi dedenizin ve nenenizin büyüttüğünü söylüyorsunuz. Köye gidip ailenizin kirli çamaşırlarını ortalığa dökmenizi nasıl karşıladılar? Yanıt. Dedem kumalık hakkında bir film çektiğimi öğrenir öğrenmez kapıya dayandı. Neden acaba? Dayımda kalıyorduk. Bugün buradan gideceksiniz, köyde film çekmeyeceksiniz diye bağırdı. Madem güzel bir şey yapıyorsun, çeksin. Zaten köyde bir röportajım daha kalmıştı. Onu yapıp diğer köylerdeki kumaların hikayelerini dinlemek için yola çıktık.
Soru.
Buyurun.
Köyünüzde, ailenizde kumalık çok yaygın. yirmi dokuz yaşında on çocuklu bir kuma olabilecekken şimdi sinema üzerine yüksek lisans yapan bir yönetmensiniz.
Evet.
Siz nasıl kurtuldunuz kuma olma ihtimalinden? Yanıt: Beni çok sevdiğim nenem ve dedem büyüttü. İlkokulu bitirdikten sonra dedem bana okumayacaksın dedi. Bir yıl evde oturdum. Onu protesto ettim. Yemek yemiyordum. İğne ipliğe döndüm. Dayım siyasi tutukluydu. bin dokuz yüz doksan bir genel affıyla cezaevinden çıktı. Siyasi tutuklu olduğu için ailede bir ağırlığı vardı. Dedemi ikna etti. Sonra üniversiteyi kazandım. Dedemin tek şartı vardı. Öğretmen olacaktım ve Diyarbakır'da okuyacaktım. Böylece evlendirdiğimde yarım gün çalışacak, yarım gün çocuklarıma bakabilecektim. Dicle Üniversitesi'nde biyoloji okudum. Sonra Diyarbakır'da gazetecilik yaparken İstanbul'a on beş günlük bir kurs için geldim ve burada kaldım.
Hocam dedem deyince aklıma şey geldi. Şener Şen'in Züğürt Ağa filmi vardı. Orada babası vardı ya, ihtiyar.
Hı.
Kendi babası. Orada genç kız Kiraz. Kiraz'ı gördü, istedi onu kuma.
O kızı istirem istirem diye, karı istirem diyor ya.
Hı hı.
O kızı kuma getirecek diye başladı kendi yaşlı karısı ağlamaya.
Ha.
<laughs> Ağlıyordu. Sonunda dedi ya, tamam dedi, ne yap, alsın falan, ben razıyım dedi. Kaçmasın yapmış ama. Ee, dedi isteğine razıyım dedi. Demek ki işte geleneği o filmde de gördük. Hem de yaşlı bir adam dede ya.
Hı hı.
Gördü genç kızı bıngıl bıngıl diyor her tarafı, ben onu isteyem dedi. Emine yatalaktı. Kendi hikayesini anlatamayacaktı. Kumalığa, kumalığı diğer altı kadın onun yerine anlattılar. Onun dili oldular diyor. İlk eş evin aşçısı, ikinci eş gözdesi. Ee, soru. Filmin adı nereden geliyor? Yanıt. Filmin adını Kuma Kadınlar koydu. Kumalıktan bahsederken kumalık ölüm elbisesini giymektir. Kuma olduktan sonra artık yaşayan bir ölüsünüzdür diyorlar. Kimisi o elbiseyi giymekle kalmıyor, kendini asıyor da. İntihar kumalar arasında çok yaygın.
Soru.
Hmm.
Kumalar arasında bir rekabet ortamı da var değil mi? Yanıt: Evet, düşmanlık da var. Çünkü koca eşi bebeğini doğuralı daha kırk gün olmamışken ilk eşinin üstüne kuma getiriyor. Birbirleriyle iyi anlaşan kumaların yaşı elliyi geçmiş. Cinsellik bitince düşmanlık da ortadan kalkıyor. Büyük eşi büyük eşi evin fırıncısı, aşçısı deniyor. Yemeği, mutfak işlerini o yapıyor. Tandıra da gidiyor, süt sağıyor. İkinci eş yani kuma için evin hanımı nitelendirebiliriz, nitelendirilmesi yapılıyor. İlk eş için kaldırması zor bir durum.
Hmm.
Tabii bu sonradan gelinin daha çok sözü geçiyor. Çünkü erkeğin yeni gözdesi o oluyor. Yani evin hanımı oluyor.
Hocam onlar evin hanımı da olsa öyle iş yapmadan oturmazlar o bölgede.
E tabii
Belki sözü yetkisi daha fazla anlamında. Ben anlıyorum onu.
yani.
Soru. Belgeselde erkeklere neden kuma alıyorsunuz diye sorduğunuzda bahaneleri çok. Yanıt. Şeriata göre dörde kadar hakkımız var diyen de var. Kadınlar kocasız kalırsa kötü yola düşebilir de. Bir diğer bahane erkeğin canı çekerse başka yere gitmesin, evde ikinci bir kadın olsun. Ayrıca çocuklar doğdukça Müslümanlık çoğalsın da diyorlar. Kumalığın kendilerine bir hak gibi sunulduğunu düşünüyorlar. Bunu biraz pişkince, biraz arsızca kullanıyorlar. Belgeseli izleyenler görecek, bunlar doğru var belgeselde. Aynen bunları görecekler. Buyurun hocam.
Bence bu yaşam biçimi Arap yaşamı biçiminde, biçiminden ve İslam'ın etkisinden geliyor.
Bence de hocam. Birincisi bu bölge Arapların yaşadığı bölgeye yakın. Onların çok eşlilik geleneğinden etkilenmiş. Bizim yani Güneydoğumuz, biraz da Doğu Anadolu, buralarda kaldı bu gelenek.
Ee, şimdi de Suriyelilerden, Suriyelilerden çok alıyorlarmış hocam.
Hmm.
Onlar daha ucuza geliyor. Tabii. Afrika'dan bile alanlar var ya. Şimdi konu dağıldı. <laughs> Allah Allah. Evet. Ne dedik? Ee, ikincisi de e, nedir? Bu coğrafyaya yakındırlar dedik. İkincisi de İslam'ın böyle bir etkisi var değil mi?
Evet.
İslam'da da bu çok eşlilik e, konusu var. Bakabilirsen İslam'a göre bir şeyi yok. Şey verilmiş, izin verilmiş. Adam da orada gerile gerile dört kadın hakkımızdır. Söke söke alırız diyorlar yani. <laughs> Buyur hocam.
Burada ayrıca karının doğup yaşadığı yerin kurallarına karşı gelemediği, çaresiz boyun eğdiğini görüyoruz.
Evet. Çok güzel bir tespit hocam.
Yani özgür yaşamın yaşandığı ortamlarda doğup büyüyen kadınlar, kadınlar çok zekidir, çok güçlüdür derken aslında böyle özgür bir yaşamı hazır, hazırlayanlar sayesinde böyle konuşabiliyorlar.
Evet.
Bunun farkında değiller. Evet, bugünkü içeriğimizin sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Belgeseli izlemek isteyen arkadaşlar için yorumlar bölümüne bağlantıyı yapıştıracağız arkadaşlar. İsteyenler bağlantıya tıklayarak belgeseli izleyebilirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.